Merhaba, ben Aliye. Kuraldışı Anaokulu'ndan mezun oldum. <laughs> Yani burada 8 gün geçirdik. Diğer eğitimlere ben kendim için gelmiştim ama bu eğitim gerçekten o çocuk geldi o eğitime ve yani 8 gün gerçekten 18 yıla bedeldi. Yani o kızı tekrar büyüttük, kor ateşlerde yürüttük, <laughs> değirmenlerde yürüttük ama yani hani hep o varmış ama onunla benim bir bütün bir olduğumuzu ben bu eğitimde hissettim. Ve hani onunla bağım kopmuş, hayatla bir bağım kopmuş, ailemle kopmuş. Yani şu an sanki tekrar hepsiyle bir bağlantım açıldı. Hani şey yazıyordu az önce, affetmek sevginin önündeki engeli kaldırmaktır. O engel kalktı. Yani artık bir çocuğa baktığımda, bir hayata, insana baktığımda gördüğüm şey artık çok daha başka yani. Hani benim çocuk olduğumu unutmuşum, çocuğun bir birey olduğunu unutmuşum. Şu an hepsi bir puzzle gibi birleşti. Yani teşekkür ediyorum. Çok çok güzel bir eğitimdi. Umarım uzun yıllar vermeye devam edersiniz ve birçok insanın hayatına dokunursunuz. İyi ki varsınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.